Abi merhaba.
Merhaba.
Sen tanıyabilir miyiz?
Ben Mustafa, Şanlıurfa Siverek doğumluyum. Şanlıurfa'dan buraya geldim. Saman getirdim. İşte kuraklıktan dolayı herhalde buranın ekinleri zayıf. Yani daha doğrusu yok denilebilecek kadar ekin yok burada. Hani biz de buranın halkına hizmet ediyoruz. Saman satıyoruz. 3 gündür burada rızkımızı bekliyoruz. Hani müşteri geliyor, herhalde alacak para bulamıyorlar. Biz de pahalı almışız, ucuza vermek istemiyoruz. O yüzden biraz çekişiyoruz müşterilerle. Yani Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Bilir miyiz?
Abi ben Mardinliyim. Mardin Kızıltepe'den gelmişim. Buradan saman satıyoruz.
Her yıl geliyor musunuz abi Kars'a?
Yok, bu sene ben gelmişim. Normalde Erzurum'a gidiyoruz. Bazen buraya da geliyoruz. Böyle.
Nasıl, satabildiniz mi yoksa
İyi gidiyor, fena değil. Bugün satmazsak yarın satarız. Odur abi.
kaç gündür buradasınız abi?
Dün geldim, bugün. 2 gündür buradayım. Çok var ama aldığımıza göre biz de mecbur hesabını yapacağız.
Altına da yaz. Samancılarda merhamet yok.
De ki bedava veriyorlar hala müşteriler. <laughs> Siz zannediyorsunuz ki bu para hepsi bizimdir. Zannediyorsun bu hepsi parayı ben götüreceğim. Bunun mazotu var. Sen bana veriyorsun. Diyorsun ki hepsi bu para onundur. De ki bak şoförler de bile yardım ediyor hala. Adamlar memnun değil.
Kaç torba oldu? He?
Ben saymadım. Sayarız. Daha var ya, 3 ton değil mi? Bu taraftan biraz daha çıkar.
Şanlıurfa Siverekliyim. Saman işi yapıyoruz.
İsim ne abi?
Mikail.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz abi?
Yani 8-10 yıl var.
Her yıl Kars'a geliyor musunuz?
Hemen hemen evet.
Geliyorum.
Ne yaptınız, sattınız mı samanı?
Sattım, evet. Saman sattım. Şu an yük bekliyorum burada.
Amca seni tanıyabilir miyiz?
Vay Mehmet Avcı.
Yaş kaç?
75.
Siz de oğlunuzla birlikte geldiniz.
He.
İyi, hoş geldiniz. Nasıl amca saman fiyatları?
Valla fiyatları önce çok kötü, şimdi çok düşmüş. İşte çok gibi fiyat yüksek oluyor. Mal sahipleri çok sıkıntıya çekiyor. Yani canı sıkılıyor. Onda iş faydası kalmıyor. Şimdi mal ucuz olmuş. Ya şimdi kamyonlar da Urfa nereye kadar buraya getiriyor. Onlar da bir şey kalmıyor. Yani velhasıl iyi bir şey yoktur yani. Nereye gidersen her şey pazarlık oluyor. İnsan çok zorluk çok çekiyor. Hiçbir şey anlamıyor, bilmiyor ne yapıyor, ne yapmıyor.